Herkese merhabalar arkadaşlar. Burak Özçivit fan kanalımda hoş bulduk. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Burak Özçivit'ten yepyeni görüntüler geldi. Ben de anında görür görmez sizlerle paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni videolarımızdan haberdar olmak için ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olup videolarımıza like ederseniz çok seviniriz. Şimdiden teşekkür ederiz. İyi izlemeler. Hoşça kalın.